Belgeler doğrulanmıştır ama başka yere gidiyordur ve açacağızdır konuyu. Bu konu da öyle bir konu. Biz tarım dosyasını açıyoruz. Ve bu tarım dosyasının üzerinde de çok gideceğiz. Çünkü buradaki skandalların hepsini paylaşacağız. Tarım Bakanlığı'ndan veriler almaya çalıştım. Ne yazık ki başarısız oldum. Birçok bakanlığın basın müşavirliğiyle çok net şekilde görüşüyorum ben. Sorularımı sorabiliyorum ve gerçekten de şeffaf şekilde cevaplar alıyorum ama Tarım Bakanlığı'yla ne yazık ki bu bağlantıyı sağlayamadım. Şimdi öncelikle Independent gazetesinde çıkan ve çok da ayrıntılı bir haber var. Avrupa Birliği'nde bizim de dahil olduğumuz bazı standartlar var. Ve bu standartlar gereği de Avrupa Birliği'ndeki gıda, tarım gıdası, gıda ve tarımla ilgili veriler paylaşılıyor ve bu verilerin içerisinde de neler olduğu anlatılıyor. Ben de merakla acaba bizim ülkemizde biz geri dönen malzemeleri yiyor muyuz? Ya da imha ediliyor mu? Veyahut da bununla ilgili yurt dışının belirlemiş olduğu zehirli ibarelerin bizim kendi zirai karantinalarımızda niye belirleyemiyoruz dedim. Şimdi bak Timur abi.
Ne demek o?
Şu.
Yani bizde zehirli çıkmıyor ama yurt dışına gidince orada zehirli mi çıkıyor?
Şimdi arkadaş biz ihracat yapacağız. Ne ihracatı yapacağız? Salatalık, domates, şam fıstığı, Antep fıstığı deniyor ona, işte Siirt fıstığı deniyor. Karpuz, et. Bunların ihracatını yaparken her ürünün belirli sertifikalarının olması gerekiyor, ihracat sertifikalarının. Gıda yönündense zirai karantinaya gideceksin. Elindeki numuneyi alıp götürüyorsun zirai karantinaya. Bu numuneden gelip diyor ki senin konteynerini ya da yüklediğin aracı göreyim. Oradaki inspektör denilen, yani aslında denetçi, müfettiş, zirai karantinanın adamı geliyor, malzemenin içerisinden rastgele numunesini alıyor, analizini yapıyor. Analizini yaptıktan sonra diyor ki bu uygundur, ihracat yapabilirsin. Avrupa standartlarına da uygun. Çünkü biz oraya anlaşma imza atmışız. Üretici ya da ihracatçı alıyor bunu, Avrupa'ya ya da başka ülkeye ihracat yapıyor. İhracat yaptığı anda karşı taraf diyor ki kardeşim bu zehirli. Bizim belirlediğimiz oranların üstünde. Ben bunu alamam diyor. Bize geri geliyor. Bize geri geldiği zaman iki seçenek var. Bir, imha edilmesi lazım. Tutanak tutularak onun imha edilmesi lazım. Genelde prosedür budur. Teorikte nedir bu? Bu böyle olmuyor. İmha edilmiyor, iç piyasaya giriyor.
Pratikte.
Pratikte, özür dilerim, pratikte biz bunu yiyoruz. İddia bu. Ama buradaki mevzu şu. Yeni bir şey daha var. Öğrendiğim. Bunu ileriki zamanda daha detaylı anlatacağız. Avrupa'ya gönderdik. Mesela Bulgaristan'a. Bulgaristan kabul etmedi. En çok ürünümüzü reddeden ülkelerden bir tanesi Bulgaristan. Bulgaristan bizim ürünümüzü reddetti. Ne oluyor biliyor musun? O malzemeyi Türkiye'ye getirmiyor gönderici. Malzeme oradan başka bir Avrupa ülkesine gidiyor. Çünkü Bulgaristan'daki oranla Rusya'daki oran ya da Gürcistan'daki oran ya da Ukrayna'daki oran değişik.
Oran derken neyi kastediyorsun?
Ürünlerin üzerinde bulunması gereken kimyasal maddelerin oranları. Mesela Avrupa'da 3.1 iken Rusya ya da Ukrayna onlara dikkat etmiyor. Oradaki yasak olan şey orada yasak olmayabiliyor. Buradaki zirai karantinadan almış olduğu raporları adam gemiyle ya da başka diğer aracıyla başka ülkeye gönderiyor. Biz buradan malları daha görmeden sertifikaları kargo yoluyla gönderiyoruz onlara. Sertifikaları kargo yoluyla gönderiyoruz. Bakın altını çizerek söylüyorum. Sertifikaları kargo yoluyla gönderiyoruz. Onlar da oradan diğer malzemelerini satıyorlar. Şimdi başka bir mevzu. Biz bu ürünleri gördük. Geldi bize, yedik. Şimdi o zaman zirai karantina bunu nasıl olur verdi? O da Mersin'deki, hatırlarsanız yine burada anlattım ben. Muz konteynerlarını kontrol eden, uyuşturucu çıkan muz konteynerlarını kontrol eden Mersin Zirai Karantina Müdürlüğü'nde <coughs> bir olay gerçekleşti. Bir müfettiş gitti oraya, oturdu. O müfettiş bütün her şeyi denetledi. Oradaki inspektörlerin muayeneye gitmediğini, sadece kapıdan çıkış yapıp kamera kayıtlarıyla sonra gidip bir yerde kağıt oynayıp, okey oynayıp tekrar geri geldiğini veyahut da arabasına binip geri geldiğini, üreticilerin kendisine özel numune getirdiğini hepsini belgeledi. O müfettiş hakkında ağza gelinmeyecek iddialarda bulundular. Akla hayale gelmeyecek iddialarda bulundular. Yıldırmaya çalıştılar. Raporunu düzenledi. Zirai Karantina Müdürü oradaki, hayır kardeşim dedi, zehir kullanıyorsun üretiminde çiftçiye. Bunu kullandırtmam dedi, sattırmam bu ürünü dedi. Orayı kontrol etmeye çalıştı. Türkiye'de ödüllendirme sistemi nasıl olur?
Evet.
Görevden alırsınız. Görevden alındı.
Görevden mi?
Görevden alındı. Ama o işleri yapan firma uyuşturucu kaçakçılığından yakalandı sahibi. Uyuşturucu kaçakçılığından yakalandı. Şimdi bizim Avrupa'daki dönen ürünler, bu giriş bir girişti bu. Bunun ayrıntıları var. Bunları anlatacağız ama az önceki tabloya geri gelebilir miyiz? Ya da bu dursun, bu dursun. Şimdi bakın. Tamam. Madem buradan gittik. Sağ ol Gökçe. Buradan devam ediyoruz. Gökçe'ye teşekkür ederim. Bunların hepsini çevirdi. Avrupa Birliği'nin raporundaki bizi ilgilendiren kısımlar bu. Şimdi Avrupa Birliği'nden geri dönen ürünlerle ilgili oranlar var. İşte neler geri dönmüş diye oranlar var. Mesela buradaki dikkat çekeceğiniz şeylerden bir tanesi ne? Bizimle özdeşleşmiş. Kebap. Değil mi? Raporda yer alıyor. Avrupa Birliği'nin raporunda yer alıyor. Aynen anlatıyorum. Toplam 61 bildirim olmuş. 61 bildirimin 11'ini dolandırıcılık şüphesi tespit edilmiş. Bu şekilde %36'lık bir oran gösteriliyor dolandırıcılığın. Bildirimlerin %50'si et ikamesiyle ilgili. Yani sahte et ya da etle ilgili sorunlar olduğunu. Mesela beyan edilmemiş tavuk eti, hindi, domuz eti ve kebapta belirtilmeyen at eti.
4 bildirim belge sahteci olarak sınıflandırılmış ve bu sahtecilikle ilgili de işte gri pazar üretimiyle ilgili örnekler verilmiş. Gri pazar %4, et üretimi için resmi onay olmadan bir şirket tarafından kebap rulolarının piyasaya sürülmesi örneği hazırlıklar. Son olarak bir bildirimde yanlış etiketleme sorunları tespit edilmiş. Şimdi buradaki mevzu ne biliyor musunuz? Biz döneri çok satıyoruz ya. Döner, tavuk döner, et döner ve aynı zamanda kebap ürünleri. Bu ürünler analiz edildiği zaman içerisinde saf et olmayan ürünler çıkmış. Şimdi kebap hangi ülkeye mahsus bir şey? Bizim ülkemizde özdeşleşmiş değil mi? Bunun ardından da yine başka bir tabloda şekil 16. grafik diye veriliyor raporda. Tehlikelerin türüne ilişkin bildirimlerin çoğunluğu, tehlikelerin %61, tehlikelerin varlığıyla ilgiliydi. Salmonella, yani bizim de ülkemizde çok görülmeye başlanan salmonella'nın ardından tavuk, hindi ve at gibi bildirilmemiş et ürünleri geliyor. %10. İlgili davalar listesinde işte çok yabancı bir isim var. Soğuk zincirin kopması, yanlış etiketleme, ürün tanımlaması, kayıtsız operatörler, yetkisi ve beyan edilmemiş içerikler ele geçirildi diye veriyor. Raporun içerisinde bir sonraki tabloyu verelim arkadaşlar. Bu Avrupa Birliği'ndeki tablo. Peki bu tablonun içerisinde Türkiye'yi ilgilendiren kısım nedir arkadaşlar? Geri gönderilmiş olan ve dünyada en çok Avrupa'ya gelip de geri iade edilen ürünler listesinde <clears throat> şampiyonluğu ne mutlu bize ki dünyanın hiçbir ülkesine kaptırmamışız.
408
408 tane yapmış olduğumuz sevkiyat geri gönderilmiş Türkiye 2023 yılında.
En çok hangi ürünlerde o var mı Murat?
Var. Onu da anlatacağım şimdi. 408 ürünümüz geri gönderilmiş. Bunu 333'te Çin takip ediyor. Sonra 303'te Hindistan takip ediyor. Sonra Polonya, Hollanda ve Fransa. Ama en çok kim var yine liderlikte? Biz varız. Peki hangi ürünlerimiz var? Hangi ürünlerimiz geri gelmiş? İşte burada da Avrupa Birliği'nin raporlarını gıda ve yem hızlı alarm sistemi diye geçiyor. Onların verilerine göre özellikle 2024'ün ilk iki ayında Türkiye'den AB ülkelerine yapılan gıda ihracatında zehirli gıda maddelerinin çok daha hızlı arttığı görülmüş. Yılın ilk iki ayında, yani 2024'ün ilk iki ayında Türkiye'den Avrupa Birliği'ne giden en az 81 sevkiyat üye ülkelerinin gümrük bildirimleri tarafından geri çevrildi. Bu oran normalde geçen senelere göre %40, 46 idi. Ya özür dilerim, 46 bildirim vardı. Biz bu sene onu iki katına çıkmışız. 88 olmuş. Geçen yılın 2023 yılının ilk iki ayında 46 geri çevirme varken 2024'ün ilk iki ayında 88 geri çevirme olmuş. Devam edelim. 2023 boyunca gümrükten dönen gıda ürünü sevkiyat toplamı Az önce gösterdim. 408.
Ya buradaki soruyu ekli koyalım ama tam anlatırken. Bu 88 geri çevirmeden sonra ne oldu?
İşte zaten burada da hem uzmanların Independent'ın haberi çok önemli. Ben de onu özellikle alıyorum ki çünkü onlara sormak istediğim sorulardı. Bakın çok ilginç bir şey var. Bir örnek de anlatacağım çünkü. Ezici bir çoğunluğu, az önce Şule sordu ya, dedi ki hangi ürünleri gönderiyoruz? Ezici bir çoğunluğu sebze ve meyveler. <clears throat> Geri gelen ürünlerimizin çoğunluğu sebze ve meyve oluşturuyor. AB ülkelerinin kabul etmediği 81 sevkiyatın 48'inde gönderilen ürünler sebze ve meyve.
Ne diyor? Bunda bakteri var, bu ürün zehirli, ben bunu halkıma yediremem.
Ben buna yediremem diyor. Sen buna uygunluk vermişsin ama diyor. Sen bunu halkına yedirebilirsin diyor. Sen yedir ama diyor. Ben yediremem diyor. Kusura bakma diyor. Yediremem diyor. Sadece Avrupa Birliği ülkesi mi? Hayır, biraz sonra anlatacağım. Bakın şimdi devam ediyorum. En son Bulgaristan abi. Türkiye'den giden gıda ürünlerinin en çok geri döndüğü ülke Bulgaristan. Bulgar makamları yılın ilk iki ayında Türkiye'den gelen, yani 2024'ün ilk iki ayında gelen 20 gıda sevkiyatının riskli olduğu gerekçesiyle geri gönderilmesine karar verdi. Kabul etmiyor. Bulgaristan ülkesi kabul etmiyor bize. Geri gönderiyor. Bulgaristan'ı tabii Fransa takip ediyor. Fransa 17 ürünümüzü geri göndermiş. İtalya 14, Almanya 9. Böyle devam ediyor. Peki niye geri dönüyor bu ürünler? İşte zaten püf noktalarından biri de bu. Üye ülkelerin gümrükte yapmış oldukları incelemeler ve analizler sonucunda, ki bu çok zor bir şey değildir. Artık saatlik yapılabiliyor bunlar. Biz yapamıyoruz. Bütün hepsinin sebebi aynı abi. Aflatoksin.
O ne?
Aflatoksin nedir? Onu da verebilir miyiz? Gökçe sana zahmet. Aflatoksin dediğimiz ürünlerde Antep fıstığı, yer fıstığı, badem, fındık gibi sert kabuklu gıdalarda, kuru incir gibi kurutulmuş meyvelerde, kırmızı biber gibi baharatlarda, buğday, arpa, pirinç gibi tahıllarda görülüyor bu daha çok aflatoksin. Tarım ve Gıda Bakanlığı'nın sayfasındaki açıklama bu, resmi açıklama. Nedir diye girdiğinizde günümüzde 200'den fazla küf türünün bulunduğu ve bunların bir kısmının belli koşullar altında gıda ve yemlerde mikotoksin oluşturabildikleri bilinmektedir. Havayla ve toprakta bulunan küf sporlarını gıda ve yem maddelerine bulaştıkları zaman uygun sıcaklık ve nemde mikotoksinler oluştururlar. Mikotoksinler küflerin ürettiği zehirli maddelerdir diyor. Yani aslında küflendiği zaman üstünde oluşan o madde zehirli maddeymiş. Peki hangi gıdalarda bulunur diyor. Bununla ilgili az önce okuduğum Antep fıstığı, yer fıstığı, badem, fındık gibi sert kabuklu ve kuru incir kurutulmuş meyvelerde, buğday, arpa, pirinç gibi tahıllarda, mısırda, kara, kırmızı biber ve baharatlarda bulunuyor. Aflatoksin bulaşmış yem tüketen hayvanların sütlerinde ve bu sütlerden üretilen ürünlerde de bulunuyor.
Gıdalardan aflatoksin herhangi bir işlemle arındırılamaz diyor. Yani aflatoksin var, geri geldi, sen onu temizleyemezsin diyor. O geçmez. Hayvanıma verdim. Ben insanlara yedirmedim. Hayvandan da süte geçiyor. Etine geçiyor. Devam ediyor bu süreç. Yani her türlü bizim sağlığımız tehlikede. Aflatoksin gıdalar için zararlıdır diyor. İşte bunları nasıl saklamalıyız? İşte bu sıcaklığa bağlı. Bu bakteri 200-300 derecelik sıcaklıklarda bile yaşayabiliyor. Böyle bir bakteriden bahsediyoruz. Bununla ilgili Avrupa Birliği üye ülkelerine gönderilen 81 sevkiyatın 40'ında görülmüş bu aflatoksin. Özellikle de en büyük yaşadığımız sorun ki Türkiye bu konuda inanılmaz muazzam başarılı bir ülke. En çok görülen Fransa'ya gönderilen üründe hangisinde görülmüş biliyor musun? İncirde, kuru incirde. İtalya'ya gönderilen Antep fıstığında. Ve bunların hepsi geri gönderilmiş. Tabii bununla ilgili Gıda Mühendisleri Odası Gıda Güvenliği Komisyonu Başkanı Mete Yolaş'a sorulmuş. Mete Yolaş aynen şöyle söylemiş. Aflatoksin kuru incir, kuru kayısı gibi burada üretilip gönderilen ürünlerde oluşuyor. Genelde toprakla havayla temastan oradaki küf mantarının toksinler üretmesiyle meydana geliyor. Bunlar insan sağlığına zararlı ve kanserle birebir ilişkili. Bir kez daha altını çiziyorum. Bunlar insan sağlığına zararlı ve kanserle de birebir ilişkili. Bunun sebebi üretim aşamasında yapılan hatalardır. Bakanlık bunu engelleyebilir. Yerel üreticilere eğitim vererek, bilgi vererek, sahayı etkin şekilde denetleyerek, tesis koşullarını geliştirerek bunlar aşılabilir. Avrupa Birliği üyelik görüşmelerinin 12. faslında gıda güvenliği başlığında tüm gıda işletmelerinin AB standartına uygun seviyeye getirilmesi şart koşuluyor. Bak şimdi. Abi bakanlık bunu engelleyebilir diyor ya. Bakanlık bunu istese gerçekten engelleyebilir. Ama ne yapmışız biliyor musunuz? Çiftçiye eğitim verdiğimiz seminerler var ya bakanlıkta. 2002 yılında kaldırmışız biz onu.
Niye?
Kaldırmışız abi. 2002 yılında gerek yok demişiz. Bunu kaldırmışız. Çiftçinin üründen nasıl daha verim alınacağını, o ürüne zehir bulaşmaması gerektiğini ve aynı zamanda bu ürün, zehirli ürünlerin nasıl giderileceğini, nasıl ekim yapılması gerektiğini, çiftçinin nasıl tarımla ilgili daha iyi veriler vereceğini öğretilen eğitim programını biz 2002'de kaldırmışız abi.
Peki ben şunu merak ediyorum. Mesela sen hani dedin ya Antep fıstığı İtalya dedin vesaire.
Evet. Evet.
Şimdi bunlarda aflatoksin var.
Evet.
Ondan dolayı İtalya kabul etmiyor. Peki İtalya kabul etmiyor. Ne oluyor Antep fıstığı?
Geri geliyor.
Nereye geri geliyor?
Türkiye'ye.
Türkiye'de ne oluyor? İmha ediliyor.
Normalde imha edilmesi gerekiyor ama imha edilmiyor.
Nasıl imha ediliyor?
Edilmiyor. İthalatını yapıyor. Firma bunun ithalatını yapıyor. Bunu ben kendi adıma kullanacağım diyor ya da imha edilmiş gibi gösteriliyor, iç piyasaya sokuluyor.
Nasıl yani? İç piyasaya sunulma ihtimali de var yani.
Tabii canım, çok yüksek. Çok yüksek var.
Biz zehirleniyoruz.
Tabii ki şimdi bak bu zehri de bizim ülkemiz 2016 yılında yasakladı.
Bu sebze ve gıdaların, sebze ve meyvelerin üzerine sıkılan gıda zehir var ya. Bütün dünya ülkeleri yasakladı, biz de yasakladık arkadaş. Ama biz yasaklarken ne dedik biliyor musunuz? Ya bize yakışacak bir hareket yaptık biz. Bu bak dedi, bu zehri kullanmayın, yasak. Bak bunu satılmasına izin vermiyorum. Yasak. Tamam. Ne dedi biliyor musunuz? Ancak dedi stoğunuz bitene kadar.
Nasıl yani?
Ben yasakladım bunu. Bunu ürünü atamazsın diyor.
Tamam. Okey.
Ama diyor en azından stoğunda var mı?
Ha.
Var. Onu kullan bitir. Tamam ondan sonra bir daha alma diyor. Millet ne yapıyor biliyor musun?
Stoklamış
O daha yürürlüğe girmeden önce o yasa bütün ürünü stokluyor. Satıcı da bunu stokluyor. O stok hiç bitmiyor. O stok hiç bitmiyor.
Ya bu kadar zehirli, bu kadar zehirli yeter diyor ya.
Piyasaya hep sürülüyor. Aynen.
Ya böyle bir şey olur mu ya?
Ya bu zehir satılıyor hala. Şimdi bu kadar ürün zehirli çıkıyorsa bu ürün satılıyor değil mi zehir? Nereden satılıyor? İşte böyle satılıyor. Çiftçiye diyor ki senin üründe zehir çıkmış. Evet diyor, benim stoğumda var diyor. Onu kullandım diyor. Daha bitmedi diyor. Kanun bana buna cevaz verdi diyor. Ve o zehiri kullanmaya devam ediyor.
Evet.
Kim zehirleniyor Timur? Biz zehirleniyoruz. Şimdi bak Mersin'de bir olay var. Haftaya anlatacağız onu.
Buna sonra geçelim, evet.
Tamam.
Aha. Değiştireceğim diğer konuyla. Murat, bu kadar şeyden sonra hepimize afiyet olsun <laughs> yani ne diyelim.